Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, Bangladeş'ten hepinize kucak dolusu selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Birazdan inşallah su kuyusu projemiz kapsamında bağışlanan İbrahim Zeynep Bozkurt, Yusuf ve İfakat Üstün, Mustafa ve Neriman Bozkurt isimli kuyumuzun açılışını yapacağız. Buradaki kardeşlerimiz açılışımızdan sonra kendilerine ait bir su kaynağına sahip olacakları için heyecanlılar. Zira bugüne dek güvensiz ve sağlıksız kaynaklara mecbur oluyor ve bunlara ulaşmak için kilometrelerce yol kat ediyorlardı. Bağışçılarımıza kardeşlerimizin bu durumuna çare oldukları için canı gönülden teşekkür ediyoruz. Vakfedilen bu kuyu Bangladeş'in Boalya isimli köyünde yüz otuz kardeşimize hayat suyu olacak şekilde yapılmıştır. Şüphesiz bugün itibariyle kuyunun suyu ile hayvanlarına su veren, ekinlerini sulayan, kana kana içen, ibadetleri ve ihtiyaçları için kullanan tüm kardeşlerimiz bağışçılarımıza duacı olacaktır. Rabbimizden dileğimiz odur ki bu kuyudan hasıl olacak sevabı bağışçıları için yüz aydınlığı kılsın. Onları kendileri gibi hayra öncülük eden nesiller ile şereflendirsin. Gelmiş geçmiş yakınları ile birlikte ahirette Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin.
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.